Evet arkadaşlar. Oyuna başladık da böyle bir şey yaptı. Bir dahakine ikinci bölümde de çekeceğim. Hangisini çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Bakın size adını göstereyim. Hepsinin. Ve şimdi bunu seçtik. Ama mecburen bunlarla savaşmak zorundayız galiba. Nedense seçtik. Ve şimdi uçalım şöyle. Buraya gelelim. Zıplamak böyle olduğu için her zaman ikide bir aşağı gidip oradan bir şey almamız gerekiyor. Ve şimdi bunun mermisine bakalım. Bunun mermisi de 30'muş. Biz havalı olanı seçelim. Havalı olan dışarıdaymış. Şu taraflara bakalım. Belki vardır. Şu arkalarda hiç mi yok ya? Yok galiba arkadaşlar. Gene ortaya döndük. Bari şunu alalım. Aslında buradan böyle uçarak gidebilirim der gibiydim. Evet, gittim gerçekten arkadaşlar. Ve şimdi
Selamünaleyküm.
gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Ve kardeşim delirdi. Sol eşekliğine başladı.
Abu.